Selamlar hepinize, yepyeni bir tier listle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün on dört nokta dörtte destekler tier listi var. Bir önceki videomuz nişancılarlaydı. Şimdi de destekler var. E, tabii herkese almadım. Yani her abuk subuk oynanan bomboş çarı da dahil etmemek lazım. İşte yüzde birin altında seçim oranına sahip olan bir Swain falan gibi çarları almadım. Aynı zamanda benim spesiyel pikim olan Gragas'ı da almadım. E, henüz çünkü insanlar fark edemediler bence Gragas'ın ne kadar faydalı olabileceğini. Yakında gelir diyorum. Tabii onun için biraz daha menzilli de, menzilsiz desteklerin biraz daha fazla seçilmesi lazım. Çünkü genelde onlara cevap verebiliyor. E, o yüzden onu da dahil etmedim. Kategorilerimiz bir önceki e, videomuza benzer şekilde Keria'lar, Delight'lar, Labrov'lar, Padia'lar ve ismini vermek izle-, istemeyen izleyiciler şeklinde. E, yine son kategorimiz mümkünse, yani mümkünse değil, mümkün değilse de oynamayın o şampiyonları. Oyunu oyunu dodge'layın, onlar varsa uzak durun şampiyonlarımız olacak. İlk şampiyonumuz menzilsiz, de, menzilsiz desteklerden bir tanesi Alistar. Aslında okey bir performans gösteriyor solo queue'da. Her durumda seçilmiyor. Çok fazla seçim oranı yok. Çok fazla yasaklama oranı yok ama ortalama, yani şu an için en ortalama desteklerden bir tanesi. O yüzden onu hemen Labrov'lara gönderiyoruz. Ashe seçim oranı çok yüksek, yasaklama oranı çok yüksek ama e, her koşulda seçildiği için biraz galibiyet oranı düşürülüyor bence. Bir kere e, solo queue'da körlemesine ben Ashe alacağım diye bir oyun tarzı yok arkadaşlar. Yani şunu söylemem lazım. Elonuz yükseldikçe tabii ki daha iyi nişancılar gelecek yanınıza ve koridor baskısını oynayabileceksiniz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Diyelim işte Emerald'da oynuyorsunuz. E, oyuna girdiniz, işte Ashe oynamak istiyorsunuz siz. Seçiminizi yaptınız. Yanınıza Jart diye bir Vayne geliyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Boş yere yeniliyorsunuz yani. Gerek yok o yüzden. Kör seçmeyin bence. Yüksek elo'da tabii ki kör seçebilirsiniz. Çünkü takımınız sizin yaptığınız seçime göre adapte olabilir. Ee, hani onun etrafında oynayabilirsiniz. Ama daha düşük elo'larda çok kör seçmeyin. O yüzden biraz galibiyet oranı düşüyor. Ha bu arada bence oyundaki şu anda en güçlü destek de değil. Ee, daha iyi alternatiflerde olduğunu düşünüyorum ama kesinlikle iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Delight'lara gönderiyorum. Bard son yamada nerflenen şampiyonlarımızdan bir tanesi. Aldığı nerfler galibiyet oranına yansımış. Yani etki etmiş durumda şu ana kadar. Ama hala iyi bir destek şampiyonu. Hatta hala bence en iyilerden bir tanesi. O yüzden onu Keria'lara gönderiyorum. Artı bir solo queue şampiyonu için çok fazla oyun yapma becerisine sahipsiniz. Bunu da elden düşürmemek lazım. Blitzcrank. Gizli O P şampiyonlardan bir tanesi. O P demeyelim gerçi de gizli güçlülerden bir tanesi. O P değil çünkü. Fakat solo queue için çok güçlü durumda Blitzcrank. Zaten uzun süredir galibiyet oranı falan da yüksek devam ediyor Blitzcrank'in. Ve bu bozulmadı. Özellikle daha fazla işte menzilli desteğin kullanıldığı, Enchanter'ın kullanıldığı ortamda iyi bir Blitzcrank oyuncusu gerçekten fark da yaratıyor. Hani lane de kazandırabiliyorsunuz. Öyle bir ekstra beceriniz de var.
Ya benim şahsi fikrim Keria'lar yönünde ama yeterince fazla seçilmiyor bence Keria'lar olabilmesi için. O yüzden onu Delight'lara gönderiyorum. Brand mümkünse oynamayın. Şu anda Brand desteğin zamanı değil. Hazır jungle'da iyi oynamak istiyorsanız oynayın. Braum, onu Padilla'lara gönderiyorum. Çünkü diğerlerinin biraz gerisinde kaldım. Aslında kötü değil Braum. Ama meta, yani şimdi buradaki şampiyonların, bu listedeki şampiyonların yarısı Braum'a oyun oynatmıyor. Bu çok büyük bir problem. Ve Braum'un tabii bir, yani diğer menzilsiz desteklerden bir farkı da hani Blitzcrank gibi, Leona gibi, Nautilus gibi hamle şansınız da çok az. Yani playmaker'lığınız da düşük. Bazı şampiyonlara karşı oyun oynayamıyorsunuz şampiyonla. O yüzden bence uzak durun bir süre aslında. Camille. Bunu ilk keşfedenlerden biriydim. Kendim hatta yayınlarımda da oynadım Camille'e. Sonradan Gragas'a geçtim. Bak Gragas da gelebilir yakında. Ee, ne kadar güçlü olduğundan çok bahsetmiştim Camille'in. Ee, ve bu solo queue'da da aslında galibiyet oranlarına ve seçim oranlarına yansımış durumda. Farklı bir oyun stili var. Aslında menzilsiz bir destek gibi düşünüyorsunuz. Fakat şimdi diğer standart menzilsiz desteklerden bir kere daha çok mesafe kapatıyor. Nautilus'u belki bir noktada ayrı tutabiliriz orada ama daha çok mesafe kapatıyor. İkincisi, diğer menzilsiz desteklerden daha fazla hasar sahibi. Tabii bunun karşısında belli bir defansif problemleri var. Yani onlar kadar tank olmuyor. Ama özellikle Sundered Sky'a gelen değişiklik. iki yama önce gelmişti yanılmıyorsam. on dört iki ya da on dört, on dört üçte geldi galiba. Sundered Sky daha az A D veriyor, daha çok H P veriyor. Daha çok can veriyor haline geldi. Bu Camille'e çok yaradı. Çünkü Camille destekte almak istediğiniz ilk iki eşyadan biri Sundered Sky. Sonrasında zaten Sterak alıyorsunuz. Aslında böyle rakipleri de böyle beyitleyen, kandıran da bir dayanıklılığınız da oluyor. Kendi pasifiyle de birleştirdiğiniz zaman. Artı çok garanti bir savaş başlangıç mekaniği. Ben biraz hatta yani biraz daha fazla bile oynanabilir. O yüzden onu Delight'lara göndereceğim. Heimerdinger e, uzun süre iyi desteklerden bir tanesi. Hatta en iyilerinden biri olmasına rağmen oyunun değişimiyle beraber artı şampiyonun yediği bir sürü nerf'le beraber bayağı geri kaldı. Oynanmaz durumda olduğunu düşünmüyorum ama yeterince kuvvetli de bulmuyorum. Padilla'lara gönderdim onu da. Hwei. Şimdi bu solo queue tier list olduğu için onun ismini vermek istemeyen izleyicilere göndereceğim. Pro Play'de birkaç kere gördük Hwei'nin destek oynadığını. Bu arada bence orada da hiç gereği yok. Yani Hwei'nin Hwei'den aldığınız şeyi bir sürü şampiyondan alabiliyorsunuz. Bence orada da hiç gereği yok. Yani Zyra mesela çok daha iyi bir destek o konuda. Pro Play için söylüyorum. Aldığınız birçok şeyi, Hwei'den aldığınız birçok şeyi Pro Play'de başka bir büyücü de verebiliyor zaten. E, solo queue'da zaten level probleminiz var. O yüzden bence biraz uzak durmanız lazım. Janna bir süredir solo queue'nun iyi desteklerinden bir tanesi. Onu hemen Delight'lara gönderdim. Niye Delight'lara gönderdim? Neden iyilerinden bir tanesi? Şimdi Janna menzilsiz desteklerin hepsini yeniyor.
Hepsini yeniyor yani. Bir tek Blitzcrank'le ona karşı oynama şansı var. Çünkü Blitzcrank yanınıza gelmiyor sizin. Sizi yanına çekiyor. Fakat Nautilus dahil bütün menzilsiz desteklere karşı iyi bir cevap. Burada biraz Pyke'ı ayrı tutabiliriz. Çünkü Pyke'ın da e, gene Blitzcrank gibi bir çekme mekaniği var. Ama onun da işte e, şeyini çok bozuyor e, Janna. Kaymasını. E'sini çok bozuyor. Yani onu da yarım kontrolüyor diyeyim. Janna'nın böyle bir avantajı var. Şimdi menzilsiz desteklere geldiğimiz zaman onlara karşı da şunu yapabiliyorsunuz Janna'yla. Tamamen tornado odaklı oynayıp, tamamen Q odaklı oynayıp minyonları sürekli rakibin üzerine itmeye oynayabiliyorsun. Şimdi bu iki oyun stilinde bu kadar rahat oynayabiliyor olması herhangi bir şampiyonun. Menzilsizleri zaten adamlar sizin üstünüze atlamaya kadar verdiği zaman tornado ile uzaklaştırıyorsunuz. Zaten hızlısınız, kaçıyorsunuz. Menzil avantajınız var. Siz onlara vura vura kazanıyorsunuz. Menzillilere karşı tamamen minyon dalgası ittirmeye oynayabiliyorsunuz. Bu size doğal olarak çok büyük bir artı katıyor. Hatta ya bu sizi belli oranda kontrollanamaz bir hale getiriyor aslında. E, o yüzden de zaten yüksek bir seçim oranı tutuyor. Hatta benzer bir durum e, Karma için de geçerli. Karma da çünkü e, farklı bir şekilde oynuyor o da. Menzillilere karşı tamamen itme avantajını kullanıyor. Menzilsizlere karşı da Mantra W ile e, takas avantajını kullanıyor. Yani size all-in yapmakta çok zorlanıyor rakip şampiyonlar. O yüzden bunu da kullanabiliyorsunuz Karma'da. Tabii Karma'nın aldığı nerf, aslında onu Labro'lara göndereceğim. Çünkü aldığı nerf'ten sonra biraz düştü win rate'i. Ama ne olursa olsun e, ya yok, Delight'lara geri koyacağım, vazgeçtim. <laughs> Ama ne olursa olsun çift yönlü oynayabilmek ve bunu bu kadar kolay yapabilmek. Yani en kolay seçilebilen kör seçimlerden bazıları. Onu söylemek lazım. Leona. Şimdi ben bunu buraya koyduğum zaman insanlar kızacaklar. Çünkü o kadar seçildiğini düşünmüyor insan. Leona'yı Keria'lara koydum. Şimdi Leona'nın Keria'larda ne işi var diyen bazılarınızı duyar gibiyim. Bu bir solo queue tier listi. Ve Leona'nın win rate'i Elo arttıkça biraz daha düşüyor aslında. Ha düşüyor derken hiçbir şekilde hiçbir yerde yüzde ellinin altına inmiyor bu arada, onu da söyleyeyim. Genelde yüzde elli bir, yüzde elli iki arasında. Yani sağlam bir win rate tutuyor Leona. Ama Pro Play'de şu anda çok fazla seçilmediği için, L P L'de falan seçildi galiba birkaç kere de. Çok fazla seçilmediği için bizim T C L'de de seçilmeye başladı. Biraz fark edilmiyordu, unutuldu. Fakat şampiyon bayağı dayanıklı. Öyle böyle dayanıklı değil. Standart bir tank kadar, full itemlı bir tank kadar dayanıklı. Hatırlıyorsanız W'suna en son yine bir buff gelmişti şampiyonun. Şimdi tabii ki hani Leona her koşulda alalım kör oynayalım şampiyonu değil. Ama Leona diğer destekler, yani şöyle bakalım. Şimdi menzilsiz desteklerden bizim istediğimiz şey ne? Savaş başlangıcı. Adamın üstüne yapışabilme vesaire bir sürü bir şeyler istiyoruz değil mi? Bol bol kitle kontrol atsın. Şimdi bunu şu anda oyunda yapan en iyi, en iyi iki destekten bir tanesi. Leona'nın win rate'i diğerinden biraz daha düşük. Çünkü Leona'ya karşı oynamayı insanlar daha çok biliyorlar. Diğeri daha yeni bir şampiyon. Diğerini de hemen yerleştireyim bu arada, o da Maokai.
Yani bol bol kitle kontrolü atan, laning'i okey olan, sürekli adamlara engage yapabilen şampiyon. Tabii ki Rakan'la da engage yapabilirsiniz. Tabii ki Nautilus'la da yapabilirsiniz ama bu iki şampiyonla, yani Leona ve e, Maokai ile yaptığınız engage'den sonra hayatta kalma ihtimaliniz daha yüksek. Çünkü şampiyonların böyle bir özelliği var. Şimdi Maokai'yi de değerlendireyim bu konuda. Özellikle Maokai'de işte Trailblazer sayesinde e, iyi de bir win rate de tuttu. Fakat Maokai'nin ana artısı yeni bir destek şampiyon olması. Tabii ki birkaç ay oldu. Hani bir üç dört ay olduğunu söyleyebiliriz bunun karşısında ama çok da uzun bir süre olmadı. Leona için yıllar oldu. Yani yedi sekiz sene oldu Leona'nın buradaki. O yüzden herkes Leona'ya karşı nasıl oynaması gerektiğini biliyor. Leona'nın ne yapabileceğini biliyor. Maokai'ninkini tam bilmiyorlar. Maokai'ye karşı oynamayı öğrendikleri zaman bence Maokai'nin de win rate'i düşecek. Ama Leona ve Maokai belki de size verilebilecek en güvenilir savaş başlangıcını veriyor. Ve bu savaş başlangıcını yaptıktan sonra diğer menzilsizlerin aksine hayatta kalabiliyor. Şimdi diğer menzilsizlerde hayatta kalanları düşünelim. Alistar hayatta kalabiliyor. İyi oynarsanız Camille hayatta kalabiliyor. Bunlara ne lazım? Daha güvenilir bir savaş başlangıcı lazım. Camille'in savaş başlangıcı tek kişilik. Leona ve Maokai daha kalabalığa yapabiliyor bunu. Benzer menzillerden. Alistar'ın savaş başlangıcı daha kısa menzilli gibi. Bir sürü şey var aralarında. Tabii ki bunlar ufak tefek farklar ama bu tarz durumlarda win rate'i değiştiren farklar da oluyor. Lulu son yamada aldığı bufflarla beraber biraz daha kıpırdandı ama hala daha tam kıvama gelmedi. Tabii Lulu konusunda çok temkinli davranmak lazım. Lulu çünkü ne zaman bufflansa, ne zaman güçlü olsa direkt domine ediyor oyunu. Çünkü laning'e oynanamaz hale geliyor. İtiyor. Siz takasa giriyorsunuz. Karma ve Janna'nın daha iyi bir varyantı oluyor. Çünkü yetenek seti daha iyi aslında. Birini koruma açısından. Birini koruma açısından daha iyi bir yetenek setine sahip ve aynı laning'e var. Aynı laning'e sahip. Doğal olarak Lulu öne çıkıyordu onların içerisinde. E, henüz daha yukarılara tırmanamadı bence. Yavaş yavaş win rate'i artıyor. Bir buff daha gelirse kesin çıkar oralara. Ya da meta değişimi dediğim gibi daha enchanter odaklı gidilirse. Lux bence oynamayın. Yani Caitlyn varsa okey. Ama Caitlyn yoksa gerek yok. Bence gerek yok en azından. Ee, Milio. Milio'nun partner sıkıntısı var şu anda oyunda. Tabii Milio bir enchanter için dostunu çok da iyi koruyabilen bir destek değil. Yani rakipleri bir kendinizden uzak tutmak için çok az malzemeniz var. Sadece Q'nuz var. Rakip engage yaparsa ulti ile çıkartabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi şuradaki şampiyonları değerlendirelim. Engage yapabilenler şu ana kadar. Şimdi Bard'ın engage'i var. Bard ultiyi attı. Tünelle yanınıza geldi. Yanınıza geldi zaten. Adamı uzaklaştıramadınız. Leona engage yaptı, yanınıza geldi. Maokai yanınıza geldi. Ashe yaptı, yanınıza gelmedi. Engelleyebilirsiniz. Blitzcrank sizi yanına getirdi. Şansınız yok. Yani direkt şansınız yok ona karşı. Camille zaten yanınıza geldi.
Şimdi en baştaki altı şampiyonun beş tanesi, yani dört tanesi direkt yanınıza gelebiliyor. Siz yanınıza geldikten sonra oradan çıkarmanız zor. Bir tanesi sizi yanına çekiyor. Gene adam sizin dibinizde. Çıkamıyorsunuz oradan. Bu bir sıkıntı. Diğer iki şampiyonu değerlendirdiğimiz zaman da Janna ile Karma'yı değerlendirelim. Asla bu ikisine karşı push alma şansınız yok. Asla yani. İtemezsiniz o ikisine karşı Milio'yla koridoru. E sürekli kulenizin altındasınız. E bu şampiyonlar size dive de hazırlayabilirler. Yani aslında yukarıdaki şampiyonların hiçbirine iyi bir cevap verememesi çok büyük bir problem oluşturuyor Milio'nun. O yüzden bence partnersizliğin de etkisiyle beraber Padilla'lara gönderiyorum. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Morgana aslında standart koridor itme büyücü desteği, ya ilk tanımı oydu. İlk tanımı Morgana'ydı. Aynı zamanda büyük E ile beraber neydi ya? Kara kalkanla beraber büyük kalkan dedim. Kara kalkanla beraber belli bir savunma özelliği de sağlıyordu. Fakat şu an için oyunda yani özellikle kronometrenin olmaması, ki kronometre onun için, yani Morgana için en önemli oyun yapma becerilerinden, en önemli silahlardan biriydi. E yok şu an elimizde. Ben Morgana'nın da şu anda çok oynanmaması gerektiğini düşünüyorum. Nami bence fena durumda değil Nami. Yani diğer enchant tabii ki Lucian'ın olmaması, yani Lucian'ın güçten düşmüş olması biraz sıkıntı çıkartıyor ve çok alıştı insanlar Lucian'la oynamaya Nami'yi ama şunu da unutmamak lazım. Aslında büyücü oynanan bazı şampiyonlar olsa Nami onlarla da iyi oynar. Fakat büyücüler de çok az oynanıyor. Yani çok kötü durumda olduğunu düşünmüyorum ama partnersizlik onu da vuruyor bence. Bunu da söyleyeyim. Nautilus, onu da Delight'lara gönderiyorum. Yani zaten solo queue'da her zaman aslında Delight'lara göndermeyeceğim ya. Labrov'lara göndereceğim onu. Çünkü şu anda hani Karma'nın yaşadığı durumun bir benzerini yaşıyor ama Karma daha güvenilir ya onda. Şimdi Nautilus eskisi kadar tank değil. Bu arada şunu unutmamak lazım. Sennalı koridorlarını burada değerlendirmiyorum yine. Yani Senna'nın yanında bütün parayı alan Nautilus'lardan bahsetmiyorum. Normal Nautilus'lardan bahsediyorum. Onu unutmayın. Onu çünkü değerlendiremem. Tek bir koşulla oluşan bir durum. Ya şimdi bakıyorum şampiyonlara. Bard'a karşı, bu arada Nautilus'u Bard'a karşı falan oynamak çok zordu. Çünkü Bard o kadar squishy bir şampiyon değil. O kadar kırılgan bir şampiyon değil. Yani yok ya, eski gücünde değil Nautilus yani. Eski gücünde değil kesinlikle. Kesinlikle eskisinden daha dayanıklı olduğunu söyleyebilirim eşyalardan dolayı. Ve eşya daha fazla alabiliyor destek şampiyonları. Çünkü daha çok paranız var. Ama işte bu tanklıkta, yani bir eşya tanklığına baktığımız zaman en fazla Bard kadar tank olabiliyorsunuz. E Bard menzilli, siz menzilsizsiniz. Bard sizden çok daha hızlı hareket ediyor haritada. Yani düşünelim, bir eşya verdiğimiz zaman Leona daha dayanıklı, Maokai daha dayanıklı, Blitz daha dayanıklı, Alistar daha dayanıklı. Muhtemelen Camille bile daha dayanıklı menzilsiz desteklerin içerisinde. O yüzden bu dayanıksızlık biraz problem çıkartıyor.
Pyke. Bence solo queue'nun en iyi destek şampiyonlarından bir tanesi. Özellikle lethality eşyalarının değişmiş olması ona çok yaradı. Tek bir problemi var Pyke'ın. Rune seçemiyorsunuz. Çünkü rune'ler e, can veriyor. Pyke onun yerine defans alıyordu. Pyke can alamıyor biliyorsunuz. Canı artmıyor şampiyonun. Öyle bir problem var. Yani problem derken char'ın tasarımı böyle. Can kasamıyorsunuz. E, rünlerin bir tanesi bir tarafı direkt iptal. Hatta üç tanesi yani altı tanenin üç tanesi iptal oldu sizin için. Biraz öyle bir sıkıntınız var. O bir sıkıntı. Ama harita hareketliliği, e, koridorda özellikle menzilli desteklerin bazılarına karşı da oynanabiliyor olması bence problem çıkartıyor diğer şampiyonlara. E, solo queue'da zaten hani skor alınması, birilerinin düşürülmesi, oyunun snowballlanması her zaman önemli bir noktadır. Pyke de bu konuda iyi şampiyonlardan bir tanesi aslında. Rakan. Şimdi onu Delight'lara göndereceğim. Fakat yüksek elo için Keria'larda. Onu söylemem lazım. Ama elo yükseldikçe Rakan'ın değeri artıyor. Çünkü elo düştükçe şöyle bir şey oluyor. Siz iyi bir pozisyon görüyorsunuz, iyi bir engage yapıyorsunuz. Follow up gelmiyor, ölüyorsunuz. Şimdi Leona'nın, Maokai'nin bu konudaki artısı bu. Follow up tam zamanında gelmese bile biraz dayanabiliyorsunuz siz orada. Rakibin içine girmiş olsanız bile. Yani siz o iyi engage'i bulduğunuzda yeterince oyalayabiliyor. Rakan da yeterince oyalayabiliyor. Kendisi ölüyor ama. Öyle bir problem var. Kesinlikle yüksek elo'da daha iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Yani o mesela Leona ile biraz yer değiştiriyor bence o konuda. Leona da yüksek elo'da biraz win rate kaybediyor. Düşük elo'larda daha iyi durumda gibi düşünebilirsiniz aslında. Ee, ama elo'ların çoğuna, çoğunluğuna baktığımız zaman, oyuncuların çoğunluğuna baktığımız zaman düşük elo'da daha çok oyuncu var. Daha düşük, düşük elo derken yani sadece iron, işte demir, işte bronz olarak bahsetmiyorum yani. Master'ın altındakilerin hepsi için bahsediyorum. Rell hmm, Labrov'lara göndereceğim onu. O biraz güç kaybetti. Çünkü destek halinde. Bu şu ana kadar konuştuğumuz menzilsiz desteklerin çoğunun durumunu aslında benzer bir şekilde Rell için uygulayabiliriz. Yani burada bir sıkıntı yok bence. Ee, aa listede Renata yok. Şu an fark ettim. Neyse. Renata'yı Labrov'lara koyacaktım bu arada. Planım o yöndeydi yani. Onu söyleyeyim. Şu an fark ettim. Bir tane daha R ile şampiyon olur. Rell'den sonra bir tane daha R ile şampiyon olması lazım diyorum. O yok. E, Renata'yı Labrov'lara koyacaktım. Bazı e, sıkıntıları var çünkü Renata'nın. Ama iyi eşleşmeleri de var. E, yani tam arada kalan şampiyonlardan bir tanesi bence. O yüzden arada aradaki tier'da kalması da önemliydi. Senna. Bu para almayan Senna arkadaşlar. Yanınıza ne geleceğini bilmediğiniz Senna. Menzilli eşleşmelerinde çok iyi durumda. Çok iyi durumda. Menzilli eşleşmelerinde. Fakat menzilsiz eşleşmelerinde açık verebiliyorsunuz Senna'yla.
Tabii ki yanınızda bir duonuz varsa ve ona, yani siz mesela sen oynuyorsunuz, ona Maokai oynatıyorsunuz, mis gibi. Tertemiz. Hiçbir sıkıntınız olmaz o zaman. Paraları da alsın adam, önemli değil. Siz ona Leona, Nautilus oynatıyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Tertemiz o zaman. Ama paraları almayansanız solo queue'da oynadığınız zaman menzilli eşleşmelerinde iyi. Mesela karşınızda Ashe falan olduğunda bile direnebiliyorsunuz. Tabii orada yanındaki A D carry de çok işin içine giriyor. Ashe Varus oynadıkları zaman Varus, Varus'a karşı çok zor Senna'yı oynamak. O zaman problem çıkıyor ama menzilli eşleşmelerinde iyi. Seraphine oynamayın abi. Şu şampiyon destek falan oynamayın gerçekten. Hiçbir desteksi özelliği yok. Desteksi. Desteksi özelliği yok şampiyon. Şampiyon para alsın. Minyon içsin. Okey. Desteksi gücü yok yani. Sona. Abi bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi ortalık karışacak bu söylediğim zaman. Şu listeden menzilli destekler, şey, menzilsiz destekleri çıkartalım hepsini. Sona bir numara. Şaşırtıcı değil mi? Ama işte menzilsizler var. Ve hiçbir şey yapamıyor onlara karşı Sona. Hiçbir şey yapamıyor yani. Öyle bir problemi var. Aslında kesinlikle kötü bir şampiyon değil. Hatta belki de oyundaki en iyi scaling'e sahip olan destek şampiyonu Sona. Onu söylemem lazım. En iyi scaling'lerden bir tanesi. Bu arada Sona oynayan arkadaşlar oynuyorsanız Blood Song'la oynayın arkadaşlar. Kan şarkısı destek item'ını alın. Baloncuğu almayın. Bak benden size bir abi tavsiyesi gelsin. Sona'nın durumu kötü değil şu anda. Sona'nın kendisi diğer şampiyonlara kıyasla özellikle Seraphine geldikten sonra işte ne yapacak, ne edecek falan filan durumunda ama Sona'nın durumu gerçekten kötü değil şu an. Fırsat bulursanız atıyorum karşınıza Janna geldi. Karşınıza Senna geldi. Bak Senna'yı bile outscale edebilirsiniz. Öyle bir eşleşme gördüğünüzde bir deneyin şansınızı. Önce biraz ama şampiyona alışın. Delight'larda. Ama kör almak yok. Bak anlaşalım. Kör almak yok. Delikanlı gibi. Düzgün oynayın. Şimdi delikanlı gibi deyince yanlış anladım. Arkadaşlar delikanlılık öyle bağım güm istediğin yere kafa atmakla olmaz. Doğru, dürüst, ne yaptığını bilerek hareket edeceksin. Bizim delikanlılık böyle. Uaa diye saldırarak delikanlı olunmuyor. O delikanlılık değil, o salaklık. Salaklığın lüzumu yok. Salaklığın lüzumu yok. Salaklık yaparsanız Sona'yla kaybedersiniz. Delikanlı gibi oynarsanız Sona'yla kazanırsınız. Soraka. Sınırda. Yani çok güçlülüğe sınır kaldı. Çünkü Soraka'nın da şöyle bir olayı vardır. Soraka bazı menzilli destek, menzilsiz desteklere karşı oynanabiliyor. Hepsine karşı değil. Ama bazı menzilsiz desteklere karşı şöyle oynayabiliyorsunuz Soraka'yı mesela. Minyonların arasına geçiyorsunuz siz.
Lane'in asıl carry'si gibi. Minyonların arasına geçiyorsunuz. Rakip şeye, rakip nişancıya minyonlardan uzaklaşma zorunluluğu sağlıyorsunuz. Niye? Çünkü adam minyonlara yakın durursa siz hem adama attığınız Q ile minyon dalgasını da itebilirsiniz. Ne oluyor doğal olarak? Menzilli desteklerin bazıları minyonlara takılıyor. Kimler takılıyor? Mesela Pyke takılıyor. Nautilus takılıyor. Mesela Blitzcrank takılıyor. Hepsi takılıyor mu? Hayır. Şimdi orada mesela problemler çıkmaya başlıyor. Orada size engage bulabiliyorlar. Ama Maokai'nin umru olmaz. Direkt yapıştırır yani Flash W üstünüze. Tamam mı? Ona göre oynamanız lazım. O da aynı Sona gibi çoğu menzilli desteğe karşı onları outscale edebilecek şekilde ve onları koridorda da itebilecek şekilde oynayabiliyorsunuz. Onun da öyle bir artısı var. Ama menzilsizlere karşı bir tık daha artısı var. Fakat sayısal değerleri düşük onun da şu an için. Bir dönem işte destek eşyalarının çok değişmesinden dolayı sayısal değerleri yüksek kalmış. Özellikle can basması falan çok yükselmişti. Şu an bir tık gerisinde kaldı. O yüzden çok yukarılara gitmiyor ama bence o da yukarıya yükselmek için sınırda bir noktada. Her an gidebilir yani yukarı. Onu da söyleyeyim. Tahm Kench. Fena değil. Okey. Ortalama bir durumda şu anda. Okeyim yani Tahm Kench'e. Şimdi gelelim ortalığı karıştıracak diğer şampiyonumuza. Taric. Ben Taric'in O P olduğunu düşünüyorum. Ve bunu şakasız söylüyorum. Fakat matchup bulmanız lazım. Şimdi iki noktadan bahsedeceğiz. Bir, e, aynı Sona gibi eşleşme bulmamız lazım. Taric'i blind picklemenin bazı problemleri var. Bazı eşleşmeler, mesela Sona geldi diyelim. Tamam, siz Taric'i blind aldınız. Sona geldi karşınıza. Gerçekten hayatınız zindana dönebiliyor. Ama bu eşleşmelerin sayısı çok az. Yani menzilsiz desteklerin çoğuna karşı oynayabiliyorsunuz Taric'le. Ve hatta hoşunuza gidiyor onlara karşı oynamak. Menzilli desteklerinde bazılarına karşı oynayabiliyorsunuz. Fakat bazıları çok zindan ediyor. Yani quit atasınız geliyor oyuna. O quit atasınız gelen eşleşmelerden yoksa karşınızda, ki bunların sayısı çok değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Lulu mesela çok sinirinizi bozar. Yani hem slowlar hem sürekli rahatsız eder hem minyonları ittirmeye çalışır. All-in de çok rahat yapamazsınız Lulu'ya. Pozisyonunu çok rahat korur. Janna mesela canınızı sıkar. Ama Karma mesela o kadar bozmaz sinirinizi. Gibi gibi. Neyse, bazı eşleşme gerçekten psikolojinizi bozar. Fakat eşyalar, özellikle donmuş yürek. Zaten hani Taric'in en iyi eşyalarından biridir donmuş yürek. Eşya dizilimi şu anda işte mesela donmuş yürek aldınız. Tamam mı? Şeyi aldınız diyelim destek eşyası olarak da e, yüzde otuz beş şey veren Celestial Opposition aldınız. Onu aldığınızda mesela siz de dayanıklısınız. Takım arkadaşınız da dayanıklı. Onu da hayatta tutabiliyorsunuz. All-in potansiyeliniz var. Ya bir sürü şeyi sağlayabiliyor Taric. Ve solo queue'da galibiyet oranları her zaman iyi Taric'in. Hatta bayağı iyi.
Ama işte bu sınırlar, bu limitasyonlar biraz bozuyor Taric'in işini, yapmak istediği şeyi. O yüzden onu yine Delight'lara gönderiyorum. Thresh son yamada bir buff aldı. Son bir önceki yamada galiba bir buff aldı. O da bence sınıra geldi. Ee, şimdi Thresh biraz daha farklı. Çünkü Thresh menzilli ile menzilsiz desteğin ortası gibi bir konumda. Biraz daha farklı değerlendirmek lazım onu. Yani bir menzilli destek kadar koridor itme becerisine sahip değil. Ama bir menzilsiz destek kadar all-in becerisine sahip. Ama menzilsiz destek kadar dayanıklı değil falan gibi. Bazı durumları var. Ama menzilli destekler, yani menzilsiz desteklerin çoğundan daha iyi bir peel'a sahip. Ayıklama becerisine sahip. Yani arada kalan şampiyonlardan biri. Sayısal değerleri iyi olduğu her senaryoda da oynanır Thresh. Çünkü oyunun iki yönlü oynayabilen şampiyonlardan bir tanesi. Ve sayısal değerleri o kıvama geldi bence. Henüz Keria'lara çıkarmıyorum ama Delight'lara gönderiyorum. Ne kadar çok Delight'ımız var. Support rolü bu arada çok sağlıklı durumda. Yani şuraya baktığımız zaman her tip şampiyon var. Ve bunların yanılmıyorsam yani şu şampiyonların iki tanesi hariç hepsinin galibiyet oranı yüzde elli birin de üzerinde. Yani elli de değil, elli birin üzerinde. Sadece Karma ile Ashe'inki düşük. Ama onların seçim yasaklama oranı çok yüksek tabi. Doğal bu da. Yuumi'ye oynamayın, oynattırmayın, görmeyin, gördürmeyin. Ee, leş gibi çünkü. Berbat durumda. Zilean özel durumlarda kullanabileceğiniz iyi şampiyonlardan bir tanesi. Ama özel durumlar lazım. Yani her lane oynayamazsınız. All-in'e karşı biraz sıkıntılarınız var. Evet, minyon dalgası itebiliyorsunuz ama her koşulda da itemiyorsunuz. Yani herkesi de rahat rahat iteyim de diyemiyorsunuz. Çünkü bir noktada sustain geliyor. Adamlarda özellikle iyileştirme falan varsa sizin bombayla verdiğiniz hasar yetmiyor falan filan gibi bazı problemler var. Öyle sıkıntılar olabiliyor. Ama sorun yok. Oynanamaz durumda değil. Son şampiyonumuz Zyra. Bence o da kesinlikle oynanabilir durumda. Destek rolü için. O da mesela şu anda ormanda daha iyi durumda ama Brand'den bir farkı var onun. E, laning'i Brand'den çok daha iyi. Bir kere daha uzun menzillisiniz. Çiçeklerle de rakibi rahatsız edebildiğiniz için. Bu bir. İkincisi Zyra'nın all-in'lere karşı cevabı var. Zyra ölür bu arada genelde. Ona all-in yaptığınız zaman. Ama peşinden birini götürme becerisi var en azından. Mesela Brand'de o yok. Çünkü Brand'de bir C C vurduğunuz anda bitiyor. Siz Zyra'nın üstüne gitmeye çalışırken, yani siz ona doğru saldırırken yolda iki tane çiçek çıkartıyor. Oradan bağlanıyorsunuz. Slow slow derken vuruyor öldükten sonra da. A D carry'sinin de yardımıyla tabii ki. E, peşinden birini götürme ihtimali daha yüksek Zyra'nın. E, artı evet belki direkt olarak tamamen engage destekler oynanmıyor ama Zyra belli oranda Enchanter'lara karşı da menzil avantajı sayesinde lane kontrolü alabiliyor. Onu da unutmamak lazım.
Yani burada işte Karma'ya karşı da e, Soraka'ya karşı da belli oranda oynayabilirsiniz. Hatta Ashe'e karşı bile belli oranda oynayabilirsiniz. O da biraz menzil ve hasar fazlalığından kaynaklanıyor diyelim. Ve support tier listemizin, destekler tier listemizin sonuna gelelim. Support metasından çok memnunum. Bence çok çok iyi durumda destek metası. Hem solo queue için hem pro play için bu arada. Ki hani şunu da dahil etmek lazım. Ya Padilla'lardaki grup da aslında metanın içine gir çık yapabilecek bir grup. E çok kalabalık burası. Yani kaç kişi oldu ya iyi destekleyebileceğimiz? sekiz, on iki, on beş tane şampiyon var. Hatta bence üçüncü grupta oynanabilir durumda. yirmi iki tane şampiyon demek. Bu bayağı geniş bir meta var. Ee, dediğim gibi hepsi de her tip şampiyon da var. Yani en dayanıklısından en kırılganına, en uzun menzillisinden en kısa menzillisine ayıklama var, iyileştirme var, enchanter var, hard C C var, her şey var. E, o yüzden memnunum support metasından diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Son şeyimiz bu arada dediğim gibi Gragas. Gragas bence Delight'larda. Benim şahsi fikrim. E, Keria'lara çıkmasına bir tık daha fazla olur. Benim için Keria'larda aslında da o benimle alakalı bir durum. İnşallah bir gün insanlar yeterince oynayacaklar ve gücünü keşfedeceklerdir Gragas'ın da diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.